Bu videoda sadece milyarderlerin sahip olabileceği şeylere bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Evinizde şöyle bir kaydırak olduğunu sadece düşünün abi. Bu ne kadar güzel bir şey. Eve bak. Abi eve bak ya. Ortama bak ya. Şuna bak, aquapark gibi ev yapmışlar. Evin fiyatı on milyon dolar. Şurada sadece bir gün arkadaşlarımla geçirmek istiyorum. Sadece bir gün. Dileğimden vazgeçtim. Ee, ömür boyu geçirmek <laughs> istiyorum. Yani niye bir gün istedim ki ben? bir nokta üç milyon dolarlık tuvalet kağıdı mı? Abi gerçek altından yapılmış. Ya işte ne diyeceğimi de bilmiyorum şu an ya. Abi parayı nereye harcayacaklarını şaşırmışlar. Artık tuvalet kağıdına harcamışlar yani. bir nokta üç milyon dolar. Dünyanın en pahalı makarnası beş yüz kırk euro mu? yetmiş iki saat sürüyormuş. Bu mu yetmiş iki saat sürüyor? Abi ben yapardım size beş dakikada ya. yetmiş iki saat ne? Ben çok inanmadım ya. yetmiş iki saatte ne hazırladınız tam olarak? Yüzük mü? Abi on milyon dolar mı? yetmiş beş karat. Bakayım. Hiç de güzel değil bir kere. <laughs> elli milyon dolar mı? Ne? Hiç de güzel değil yani. Takmam. Dünyanın en pahalı özel adası. Nerede? Palm Beach, Florida'da. Kimin ya? Abi kimin bu ev ya? Ya beni de götürsenize bu eve. Şuna bak ya, adamın denizin ortasında havuzu var. Bak adam böyle bir lüks ya. Abi beni izliyor musunuz? Ben de geleyim mi size? Belki de benim hayranım yani. Nereden bileceğiz? Evin değeri iki yüz milyon dolarmış. Dünyanın en pahalı evi herhalde. Bu ne abi? Şuna bak. En pahalı ne bu? Artist falan filan. Satılan en pahalı sanat eseri ama yaşayan bir artist mi? doksan bir milyon mu? Ne bu? Tavşan. Bu doksan bir milyon dolar mı? Şimdi yani bir ee, ne diyeceğimi de bilemedim ya. Abi doksan bir milyonu veren bir üstüne yüz on daha koyar gider bir önceki adayı satın alır ya. Ne geliyor? Araba Rolls Royce mu? Aa, çok güzel ya. Ay, Milyoner Edition. Yani milyarder Edition. Şuna bak, orada milyarder yazıyor ya. <laughs> Her yere milyarder yazmışlar. Ne kadar da güzel, ne kadar da böyle parayı da gözüne sokan bir şey. Abi biraz görgüsüz Rolls Royce olmuş ya bu. <laughs> Her yere milyarder yazmışlar. Ne o orada? Öyle o ortamlar falan şahane yani, şuna bak. Şu an ben o parayı hissettim. Dünyanın en pahalı eti Wagyu. Yıllandırılmış Wagyu diye bir etmiş. üç bin iki yüz dolar L B'si. Ama abi üç bin iki yüz dolar nedir ya? Yalnız et böyle görünüyor. Ya full yağlı bu ya. Ben anlamadım. Bu güzel mi? Ben buna bu parayı versem benim buradan çıkışta bir psikoloğa gitmem <laughs> gerekir yani. O parayı nasıl verdim diye benim psikolojim bozulur. Sultan Brunei Sultanı. Ne o ya? yirmi dört bin dolar. Saç kesimi yirmi dört bin dolar mı? Bir saniye. Adam saç kesimine yirmi dört bin dolar veriyor. Saçını görebilir miyim? Bu mu kesiyor? Adam uçakla geliyor Londra'dan Brunei'ye. Eee?
Brunei mi? Nasıl okunuyor artık bilmiyorum. Bu mu? Saç kesimi bu mu yani? Bir saniye. Abi şu saç kesimine o kadar para mı verdin ya? Ya bizim mahallenin berberi sana bunu yapardı. Hem de yüz dolar bile değil yani. Oo, C S G O'dan bir şey. Karambit. Dünyanın en pahalı C S G O skin'i. Kaç para? Bir tane mi var? üç yüz seksen yedi mi ne? Ben çok da bilmiyorum ya bu C S'deki skin işlerini. Factory New falan kaç para abi? Çok zengin işi galiba ya. bir nokta iki milyon Bitcoin mi? Nasıl yani? Yani kaç euro ediyor? Kaç dolar ediyor? bir buçuk milyon dolar. Oo, bu ne paraymış ya? Ya ben C S'ye bir buçuk milyon dolar yatırsam annem beni bir döver. Bir döver. Yani <laughs> bak anlatamam sana. Şu sanat eseri sekiz nokta iki milyon dolara satıldı. Nasıl bir sanat eseri ben çok anlamadım ama böyle dönen bir çamur var. Adam suratını koymuş böyle oradan sürttüre sürttüre bir şeyler yapıyor. sekiz nokta iki milyon dolar. Ya şu abinin yaptığı hareketin aynısını biz yapamaz mıydık ya? Abi biz de yapardık. Yarı fiyatına da satardık. Pahalı bir Louis Vuitton çanta görüyorum şu an. Kaç para abi bu? Bu var ya net çok para ya. Bir de uçak şeklinde ya. <laughs> Ne yapacağız abi? Ya beğenmedim, ben beğenemedim. Benim fikrim beğenemedim yani. elli bin dolarlık bir sistemden bahsediyoruz. Ya zenginlerin oyun oynaması da öyle. Oyuncu koltuğuma oturayım işte iki mouse falan. Yok öyle değil abi, adam zengin. Böyle şeylerle oynuyorlar <laughs> ya. Bununla nasıl oynayacağız? Yarış oyunları falan. Şu koltuğa bak. Benim arabanın koltuğu gibi. E tabi elli bin doları verince yani o koltuk öyle olur. Bu da bir milyon dolarlık ne olduğunu anlamadığım bir şey. bir milyon dolarmış bunun fiyatı. Ne bu? iki sene mi sürmüş? Tamam bir milyon dolar. Evet. Ne ki ya bu? Çok da bir şey anlamadım ama böyle üstüne oturuyoruz galiba ve bu böyle yürüye yürüye bizi götürüyor. Sanırsam öyle bir şey. Dünyanın en pahalı araç yıkaması. Zenginlerin arabasını yıkıyorlar. Bak fiyatı söylüyorum, hazır mısın? yedi bin dolar. <laughs> Abi nasıl yedi bin dolar olabilir ya? yedi bin dolara nasıl bir araba yıkama bu? Ben yedi bin doları sana versem bak arabayı yıkatırım. Evi yıkatırım. Yani giderim köydeki evleri yıkatırım. Ya bir şey yaparım abi yani. Abi iki yüz bin liradan bahsediyoruz ya ortalama. Nasıl olabilir? Ne yıkıyorsun abi? Bu nedir? Ayna mı? Dünyanın en pahalı aynası mı? Şu an ne olduğunu hiç anlamadım. Buradan spor mu yapıyorum? Ha, onu da öyle yapıyorum. Ha, iyiymiş yani. <laughs> Hiçbir şey yaramayacak bir şey. Fiyatını şimdi öğrendim de otuz bin dolarmış fiyat. Ve ne olduğu da anlaşılmadı yani. Spor aleti midir?
Böyle ipler var, oynuyor adam iplerle ya, ne bu? Bir zamanların spinnerları var ya, böyle parmağımızda çevirdiğimiz, böyle stres attığımız çarklar falan. Abi bir telefon parasına çark yapmışlar ya. Ya biz bunu nasıl çevirelim abi? Ben o parayı versem ben stres yüklenirim bak. Stres benden gitmez, stres bana gelir. Niye? Çünkü zengin değilim. Bu ne böyle? Suda adam suya iniyor. Evet, e, tekne mi bu? Bu ne bu? Ne olduğunu anlamadım. Böyle suya indi adam. Zenginin suya inişi bile zengin yani bak. Adam kendini yormuyor suya ineceğim diye. Böyle makine onu indiriyor ya. beş bin dolarlık scooter gibi bir şey görüyorsunuz. Bence bu mantıklı bak. Bu, bence bu okey yani. Gördüğüm o kadar şeyden sonra ben bunu alırdım. Bak böyle her türlü yolda gidebiliyor. Böyle şekilli de duruyor yani, A T V gibi. Öyle küçücük bir şey de değil. Telefondan da kontrol ediliyor. Bu okey. Bence bu çok okey. Dünyanın en pahalı tuzlu su akvaryumunu göreceksiniz şimdi. Abi adamlar tuzlu suyu getirtmişler bak, denizden almışlar getirtmişler bir milyon dolar. Bu ne bu? Çin'de bu mu bir milyon dolar? Buna ha hepsi mi bir milyon dolar? Yoksa bir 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 yani toplam dört milyon dolar mı? Ya abi o parayı verip o balıkları eve getireceğine, sen o parayı verip tatile gidip balıkları da denizde doğal ortamında göreydin ya. En pahalı ne bu? Bu bir şey diyeceğim. Bu böyle çiftçilikle alakalı bir şey. Kaç para abi bu? bir milyon dolar gibi bir şey gördüm sanki. Ya bunu versem zaten yani nasıl olacak şimdi ya? <laughs> Nasıl vereyim ben bunu ya? Tarla ekeceğiz yani, biçeceğiz. Nasıl olacak bu iş? Bir buçuk milyon dolar verip hem karada hem suda gitmek ister miydiniz? Ben isterdim. Ama e, nasıl gideceğim şimdi? Arabanın üstü açık. Ha, bana bir böyle tüp gibi bir şey lazım suratım için ama bir buçuk milyon dolar iyiymiş yani. İki tarafta da gidiyor sonuçta. Tuvalet kapağı değil değil mi o diyecektim. <laughs> Hayır ya. Aa. <laughs> Altın kaplamalı böyle tuvalet kapağı nedir ya? Abi gerçekten bak, para çok yanlış yerlere gidiyor diye düşünüyorum. Kaç para bu? Şuna bak, her yeri altın. O ne, altın kürek var ya. dört bin dolar mı? on beş yirmi bin dolar. Abi altın kürek nedir tam olarak? Bunu bana birisi açıklayabilir mi? Sırada zengin bir ev mi var? kırk sekiz milyon dolarlık bir ev mi? kırk sekiz milyon dolarlık yatak odası mı bir saniye? Galiba evin sadece yatak odası kırk sekiz milyon dolar. Yani umarım yanlış anlamışımdır ya. Ya umarım yazım hatasıdır bak abi. Doğru yazdığına emin misin o fiyatı? Bak lütfen. Oh, burası yatak odası. Ee, böyle alevli malevli şeyler var. Yatak var. Böyle oyuncaklar falan var. Yani ne anlama geldiğini de anlamadım. Böyle ayılar falan var. Böyle uzanacağım bir yer var. E güzel.
Böyle manzara var. E, iyi. Ama yani Beverly Hills'te. Hmm. Sadece yatak odası kırk sekiz milyon dolar biraz fazla ya. Dünyanın en pahalı bisikletini görüyorsunuz. Abi artık bazı şeyleri altın kaplamaktan bence vazgeçmeliyiz ya. Hani olmayınca olmuyor. Altın kaplı bisiklet mi olur? beş yüz bin dolar diyor ya abi. Ya ne yapayım ben altın kaplama bisikleti? Bir insanın sanat eseri aslında başka bir insanın yemeği gibi bir şey. Ya bunu biliyorum ya abi, duvara muz bantladılar da bunu sattılar ya. <laughs> Gerçekten çok garip. Şuna bak, duvara muz bantlamışlar. Bunu kaç paraya satıldı bu? Abi sanatçıymış. Maurizo diye biri herhalde. E muzun zaten yarısı gitmiş. E kaç para abi? Bir, bir şey diyeceğim, buna kim kaç para verdi ya? <laughs> Aç olduğu için yemiş. Yine aynı şeyler Miami Beach'te de olmuş. iki bin on dokuzda. Şuna bak, baya adam duvara muz bantlamış ya. <laughs> Ve insanlar geliyor fotoğrafını çekiyor yani. Çok garip değil mi? Ne? yüz yirmi bin dolar mı? yüz elli bin dolar mı? Abi yok bak. Yani ne diyeceğimi de bak bilemedim ya bak. Hiçbir şey diyemiyorum. Muz yani. Siz bana bin dolar verin, ben size bir kilo muz vereyim. İstediğiniz gibi duvarlara bantlarsınız. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Sadece zenginlerin alabileceği şeylere baktık. Sizce hangileri mantıklıydı, hangileri çok saçmaydı? Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.